Merhaba arkadaşlar, ben Celal. Sizler bugün Flatout videosu çekeceğim. En son videoda 7 like gelmiş. Yani 7 kişi beğenmiş. 6 kişi ise abone olmuş. Öncelikle sizlere çok teşekkürler arkadaşlar, beni desteklediğiniz için. En son videomda Flatout çekmiştim. Yine Flatout çekiyorum arkadaşlar. Flatout, o diğerinde Flatout'ta anket de hazırlamıştım, hangi seri daha hangi seri gelsin diye. Ama o anketi artık bakmayacağım. Bu videoya yeni anket koyacağım arkadaşlar. Çünkü bir oyun seçeneği de koyacağım. Hangisini çok isterseniz onu yapacağım arkadaşlar. Onu çekeceğim direkt. Ama öncelikle mutlaka araştırın çünkü beğenmeyebilirsiniz. Kafanıza göre lütfen seçmeyin. Eğleneceğimiz videolar olabilir. Bir de arkadaşlar web sitemi kurdum arkadaşlar. Web sitemin hemen linkini aşağı koyacağım arkadaşlar. Videonun yorumlar kısmına ya da açıklama kısmına da koyabilirim arkadaşlar. Her neyse. Oraya koyacağım. Artık videoları da oraya koyacağım. YouTube'u da koyacağım ama oraya da koyacağım arkadaşlar. Şu anda en son çektiğimiz Flatout videosunu oraya koydum bir tanesini. Büyük boyutta koydum arkadaşlar. Sadece tek video var diye öyle yaptım. İkinci videoda ikinci videoya yer ayıracağım. Üçte de aynı şekil. Öyle öyle devam edeceğiz. Küçülte küçülte gideceğiz. Eğer benle ilgili şikayetleriniz varsa web sitemdeki contacts kısmından bana yazabilirsiniz. İşte böyle yapsan daha iyi olur gibi. Oradan yazarsanız sevinirim. Ya da blog kısmına da açık about kısmına. Orada da kendimi tanıttım kısaca arkadaşlar. İşte adım Celal falan diye. Web sitemi kurmak zor oldu aslında. Yani düzenlemeler falan yapmak zor. İşte kurdum. Web sitemi kurmamın nedeni de işte daha çok beni sevin diye, daha çok size çaba gösterdiğimi anlayın diye. Zaten ben size sürekli videolar atacağım tabi. Öncelikle beni destekleyen herkese teşekkür ederim.
Altıncı olmuşuz. Birinci tur da bitti. Oo, biz kaç... Nara üçüncü tura geldik. Son tur abi. Hemen şu an. O gitti. Ha, çık Allah kahretmesin. Herkes suya düştü. En güçlüler yan yana gidiyor zaten. Oha ya, bu nereden çıktı şimdi? Şunları bir geçelim. Çünkü son tur abi ya. Çarptık, al işte, al işte. Bari 4'e geç, al. Sarı da geçer şimdi. Ana ooo. Sona geçtik abi biz daha. Yani ligde kazanma şansımız çok düşük doğrusu. Neyse ya, şu kaşa iyi yaparsam var ya hepsini geçerim de. Süper yaptık. Süper süper süper. Hemen baya baya hızlanacağım arkadaşlar çünkü al işte hızlanınca böyle oluyor abi. Neyse şuradan kısa yol olarak şunu kullanacağız. Dayıcı al sen de beni geç. En arkadaki. Altıncılığıyla bitirdik. Bu seferkisinde 1 ya da 2 olmamız lazım. Doğrusu daha çok yarış var ama 5 tane yarış var abi. 5 tane farklı harita var. Hemen burada aslında iyiyim yani. Burada hızlı sürüyorum ben ama inşallah umarım bu sefer birinci oluruz. Oğlum şöyle vurup vurup durmayın anasını satayım. Al iyi oldu ama. Ha, sen de git la şuradan. Oo iyi. Adam fena toslattım ama. Bunlar kalmış zaten ya. Bunlar çok yavaş gidiyor. Gitmiş adam neyle katılmış yarışa ya. Manyak adam ya. Arkamdaki her kimse var ya fena hızlı geliyor galiba. Hem. Fark taktık. Yavaşla abi şurada yavaşla. Çarpacağım çünkü abi eminim yani. Ben buraları biliyorum. En son videoda da ne burada mı oynamıştık? Hiç dönemiyorduk hatırlarsanız. Acı onu çarpma ha. Oh be. O üçüncü olmuşuz bile hemen. Tam gaz. Ver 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 ver.
Abi şu an süper jet gibi gidiyorum var ya. İnanamazsınız yani, bu hızı başka yerde göremezsiniz. Tabi çarpmayı da <laughs> çarpmayı unutmuyoruz. Beni de götürsene. Lan kamyon oğlum bak beni toslatmaya çalıştırma, kendi toslarsın öyle. Neyse hala 2'deyiz. Ah be. Çarpmaz olaydım anasını satayım şuna. Lan oğlum toslattıracak şu sarı da beni ya. Bak şuradan geliyor ha. Hep de burada geçiyorum var ya gör. Burada farkı takıyorum ama şurada çarpmasak var ya, oo iyi. Süper olacak. Neyse çarpmayı saymayız hatta da. Çünkü çok yavaşlamadık. Geçemedi orada beni. Şimdi geçer ama bak. Bu kavşaklarda abi beni geçemeyen yok zaten de. Hemen. Ana farkı taktım ya la. Nasıl döndüysem artık orada. Çarptık çarptık çarptık. Sakin sakin sakin. Hadi biraz hız ver. Bana biraz hız ver. Oğlum buralar çok tehlikeli be. Şuralarda çok dikkat. Aha bu son tur abi. Bu son tur. Hacı burada var ya o. Çarpma çarpma. Oh tamam. 200'le gidiyorum ya. Şu külüstür arabayla 200'le gitmek var ya. Çıkın lan önümden. Oğlum Allah'ını seviyorsan kazanak ya. Bir kez de birincilikle kazanak. Onu geçelim. Haritada bile göstermesin yani. Tamam.
Bitti. Birinciyiz arkadaşlar. En son 6. olmuştuk herhalde. Bakalım kupada kaçıncı olduk? Kupada 3.'üz. Yine birinci olursak süper olur. Hemen diğerine başlayalım. Bura nereye? Ormanlık. Orman. Oğlum burada da birinci olurum büyük ihtimal ama hadi bakalım. Haydi. Ağzına var ya senin ya. Bunlar ne istiyor hacı benden ya? Kafayı yiyeceğim en sonunda. Bu da mal anasını satayım. Nerelere çıkıyor ya? Bu da benim mi esmeye çalışıyor anlamadım ki. Hep bana dalıyor. Of, onu çarpmasaydık iyiydi. Oğlum biz niye bu kadar yavaş gidiyoruz ya? Oğlum kafayı yiyeceğim en sonunda. Harbiden kafayı yiyeceğim ya. Tamam lan artık hızlı gideceğim ya. Affetmeyeceğim ya artık. Harbiden affetmeyeceğim. Gördüğümün kafasını gözünü eseceğim ya. Gelin anasını satayım. Sen çık lan önden şu şey. Hadi şu direkleri çarpmasak süper olacak. 5'teyiz hala. Neyse onlara yaklaşmışız. Aa, onlar kaza yaptı. Oh canıma da değsin. Ben neden buraya girdim derseniz orada kaza vardı. Şimdi onlara çarpacağız. Oradan çıkacağız da ooo. Bak şu an birinci olduk zaten bile. Arayı açtırmayayım da. Oo, biz bunlara farkı takmışız bile. Aa, yetiş. Aa, kaza yaptılar. Oradakiler kaza yaptı bayağı ama.
Hacı kaza yapmak ya. Bu sefer de birinci olursak. <laughs> En son videoda abi rezillik ya. Harbiden bu kadar rezillik olmaz. Neyse iyi geldik ne de. Çok yaklaştılar ya. Çok demeyeyim de yani. Aha. Aha çok az kaldı. Bir de şimdiden ağaca çarpıyormuşum. O da geçiyormuş. Ağacı deli olurum. Hı. Geç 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 geç. Yolun açık olsun. Bak yarışı kazanmışız, adam hala devam ediyor ya. Kaç bu? Oo 23. Çok az kaldı abi. Hemen şu yarışı da yapalım. Şu anda başladık. Takıldık kaldık orada ya. Çok kötü başladık abi hele. Harbiden çok kötü başladık. Berbat başladık. Neyse baya baya ıslanacağım. Yani artık affetmek yok. Önüme gelene çarpacağım bildiğiniz. Oha nereye çıktık ya? Bu kadar da olmaz ya. Ama yaklaşmışız bayağı lan. Bu kadar yakın mıydık? Ağzıma var ya ya. Tam geçeceğiz abi. Kaza yapıyoruz. Tam geçeceğim kaza yapıyorum. Tam geçeceğim kaza yapıyorum. Oğlum bu kadar şanssızlık olmaz harbiden ya. Al işte. Oğlum ağacı falan göremiyorum ki hiç. Önüme hep bir şeyler fırlıyor. 6'dayız hala. Aa, az kaldı az kaldı. Oğlum oraya çarpma.
Hadi be. Hadi abi biraz daha hızlanalım. Hızlanacağım şimdi. Şimdi bayağı hız basacağım abi. Yani artık hızlanmanın vakti geldi bence. Oo, biz böyle hızlanırsak o anca yola çıkarız. <laughs> Adam da fırladı orada kırmızı olan. Neyse bu pembeyi rahat geçerim de zaten ben. Çok az kaldı. Şu andaki aramızdaki fark bile yok. Al işte bak, tam kapatacağım abi, görüyor musunuz? Yani böyle olmaz olsun ya. Yani harbiden nasıl oluyor abi ya? Tam geçeceğim sırada mı çarpıyorum anlamadım ki. Daha geçmeye çalışmak o zaman <laughs> bunları en iyisi biz. 3'e geçeceğiz. 3. 2 olacağız. 2 olacağız hadi. Benim yerim bura abi. Şimdi burada fena hızlanmayı düşünüyorum ama dur bakalım. Hacı bura benim yerim değilmiş ya. Bu son tur. Hadi be ya. Üçüncüyüz yine de. Kupada kaçıncıyız? Usta yok edici Mert. Mert. Normalde ismim Celal ama Mert olarak kaydedilmiş. Bilmiyorum ama. İkincisi hala arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Anket hazırlayacağım arkadaşlar. Sağ üstte çıkacak arkadaşlar. Oraya da 4 seçenek sunacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bol bol likelayıp abone olun.